Hayal edin, bir orman düşünün. Girenlerin bilinç kaybı yaşadığı, zamanı farklı algıladığı. Bazıları içeri girdiğinde birkaç dakika geçirdiğini sanıyor. Ama dışarı çıktıklarında saatler geçmiş oluyor. Elektronik cihazlar aniden bozuluyor. Pusulalar dönmeyi reddediyor. Fotoğraflarda görünen insan yüzleri, çekim anında orada olmayan figürler. Bazı insanlar bu ormandan çıktıktan sonra günlerce uykularında çığlık atıyor. Bazıları ise bir daha hiç eskisi gibi olmuyor. Peki nedir bu yeri bu kadar özel, hatta lanetli kılan? Ve en önemlisi, bu yer nerede? Cevap: Romanya'nın kalbinde, Cluj-Napoca yakınlarında gizlenen bir orman. Hoia Baciu Ormanı. 1968'de bu ormanın üstünde uçan bir adam, UFO'ya benzeyen parlak bir cisim fotoğrafladı. O günden sonra her şey değişti. Bilim insanları bu alanı incelemek için defalarca geldi. Ama elde edilen veriler sadece daha fazla soru doğurdu. Neden bazı ağaçlar orada düz değil de çarpık şekilde büyüyor? Neden tam ormanın ortasında hiçbir şeyin büyümediği mükemmel daire şeklinde bir alan var? Hoia Baciu Ormanı sadece fiziksel değil, psikolojik olarak da insanlara etki ediyor. İnsanlar burada varlıklar gördüklerini söylüyor. Küçük çocukların sesleri, gözlerinizi takip eden gölgeler. Paranormal araştırmacılar bu bölgeyi dünyanın en aktif portallarından biri olarak tanımlıyor. Burada yaşananları anlatan onlarca belgesel, yüzlerce şahit var. Ancak hala kimse bu ormanın sırrını çözemedi. Peki siz bu ormana gece girmeye cesaret edebilir miydiniz? Yorumlara yazmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Daha fazlası Made in World'de.